Bismillahirrahmanirrahim. Toplumda eğer insanlar bir şeyi kazanç kapısına dönüştürüyorsa o kazanç kapısına dönüştürülen şey aslında toplumda hakimdir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu soruda önce bir şu kısma değinmek istiyorum. Hani toplumda söyleniyor ya işte Müslümanlık değer kaybediyor, Müslümanlar değersizleşiyor, din bu toplumdan uzaklaşıyor, insanlar dini terk ediyorlar, yeni nesil şöyle böyle, habire dindarların bu toplumda etkisinin azaldığı, dinin bu toplumda etkisinin azaldığı şeklinde bir propaganda var. Doğru ya da yanlış bunu bir mantıken ölçebiliriz. Yani bunu istatistiki verilerle ölçebilmek çok zordur. Fakat şimdi bu soruya baktığımızda yani birileri eğer İslami yaşam tarzını ya da söylemlerle kazanç elde etmeye çalışıyorsa mantıken düşünürüz, deriz ki demek ki burada güçlü bir İslami dalga var. Doğru mudur? Yani siz mesela gidip son derece dindar bir toplumda Marksist söylemlerde bulunur musunuz? Hayır, bilirsiniz ki bir karşılığı olmaz. Bundan dolayı bu toplumda öncelikle hani şeyin altını çizmek istiyorum. Gerçekten bir Müslümanlaşma var. Var olan şey şu. Şimdi toplum bundan 50-60 yıl önce aslında muhafazakar bir toplumdu. Sekülerleşti, devlet eliyle sekülerleştirme sağlanmaya çalışılıyor. Kısmen başarıyor, başaramıyor. Yani Yeşilçam filmleri, devlet memurlarının giyim tarzı bir laikleştirme, sekülerleştirme projesi tutmadı. Sonraki süreçte muhafazakarlık yavaş yavaş erimeye başladı ama bunun yanında filiz veren bir de İslamcılık var. İslamcılıktan kastım şudur: İslam'ın yeryüzünde hakim olmasını isteyen ana fikir, bir ideoloji olarak. Muhafazakarlık bir ideoloji değil. Muhafazakarlık Müslümanca yaşamaydı. Şimdi muhafazakarlık eriyor. Sekülerlik ve İslamcılık güç kazanıyor. Bugün bu topraklarda İslamcılık da güç kazanmaktadır. Bundan dolayı sosyal medyada fenomenler işte şey yapıyorlar. Habire Müslümanları çekebilecek, Müslümanları kendilerine doğru götürebilecek araçlar kullanıyorlar. Burada şu dikkatimizi çekmemiz gereken nokta şu. Bunu yapmalar doğaldır. Fakat biz şunu bilmeliyiz. Bir, bu içerik İslam'ın ana kaynaklarıyla ne kadar uyumludur? Bu içerik, üretilen bu şey İslam'a hizmet ediyor mu? Müslümanlara fayda sağlıyor mu? Çocuklarımızın eğitimine katkı sunuyor mu, sunmuyor mu? Eğer kasıt bir oyunsa, bir oyunun tanıtımıysa vesaire. Yani çünkü çok geniş başlıklı bir soru bu. Kasıt bu ise Müslümanlara faydasına bakılır. Çünkü şöyle şeyler de türedi. Müslüman mahallesine oynuyor ama kendisinin dindar bir şeyi yok, profili yok. Dindar bir görüntü vermiyor. Burada da Müslümanlığın güçlendiğinin ayrı bir delilidir bu. Eğer bir ideoloji bir toplumda yer tutmaya başlamışsa, bir fikir bir toplumda yer tutmaya başlamışsa o fikre inanmayanlar da o fikirdenmiş gibi ikiye ayırırız. O fikre inanmayanlar da o fikirdenmiş gibi davranmaya başlar.
İki, o fikre az buçuk sempatisi var ama hala cahiliyedir, yanlışlıklardır, hatalardır, günahlardır, bunu da yaşıyordur. Bu da olabilir. Bundan dolayı sosyal medyada, yani şunu bilmemiz gerekir, sosyal medyada gördüğümüz insanlar bizim örneğimiz değildir. Çünkü sanal bir dünyadır. Sosyal medya bir nevi rüyalar alemi gibi düşünün. Siz rüyada gördüğünüz her şeyle amel ediyor musunuz? Bundan dolayı bizler de gördüğümüz her rüyayı bir gerçek gibi algılamamalıyız. Sosyal medyayı da ben açıkçası böyle tarif ediyorum. Bir rüyadır, sizden yana görünüyordur, sizden güzel, iyi, güzel yaptığı şey iyi ve güzelse tebrik edilir. Ama sadece kazanç elde ediyorsa, sadece kazanç için bunu yapıyorsa şüphesiz yani yaptığı şeyin karşılığını dünyada alacaktır. Ama Allah rızası için yapıyorsa hem dünyada hem de ahirette alacaktır. Bundan dolayı biz sosyal medyada gördüğümüz şahısları rehber gibi görmemeliyiz. Bunlar sıradan insanlardır. Kendilerince içerik üretiyorlar. Eğer ve bu üretilen içeriğin biz kar, zarar kısmını iyi hesaplamak zorundayız. Yoksa çocuklarımız Allah muhafaza sıkıntıya düşebilirler. Yani şimdi bu yeni bir mecra. Bu mecrada gerçekten dindarların etkili olduğu alanlar var. Yani hepten böyle sanki dindarlar sosyal medyada hiç etkileri yokmuş gibi bir değerlendirme bana çok doğru gelmiyor. Ciddi bir yer var ki herkes bu tarafa geliyor. Yani toplumda bir dindarlaşma olmasa herkes gelip buraya dükkan açmazdı. Gelip herkes burada dükkan açtığına göre ya da hani soru o. Gelip burada açıyorsa demek ki burada ciddi bir müşteri popülasyonu var. Gelip buradan müşteri kapmaya çalışıyor. Şimdi ne yapmamız gerekir? Yani sosyal medyada öncelikle Müslüman kişi gerçek hayatta da rüyalar aleminde de, hani sosyal medyaya rüyalar alemi diyecek olursak, rüyalar aleminde de sorumlu kişidir. Yani orada ne kendisi sorumsuzluk yapma hakkına sahiptir ne de sorumsuzluk yapanlarla işbirliğine girme hakkına sahiptir. Ben açıkçası İslami kesimin son dönemlerde sosyal medyada ciddi derecede kirlendiğini düşünüyorum. Yani şunu görüyorum, sanki sosyal medyada yazdığı, paylaştığı bir yorum ya da paylaşım sanki günah kategorisine girmiyormuş gibi bir algı oluşuyor. İşte fake hesaplarla çok sert, bazen haram şeyler yapılabiliyor. Yani Müslümanın şu bilinçte olması gerek: Allah her yerin sahibidir. Allah her yerdedir. Allah her yerin denetleyicisidir. Ben malımı çalanı görmüyorum diye onun yaptığı hırsızlık değil midir? Yine hırsızlıktır. Görsem de görmesem de kimin çaldığını, bu hırsızlıktır. Şeyde de gerçek hayatta, ha gerçek hayatta hakarete uğramışsınız, ha sosyal medyada hakarete uğramışsınız. Sonuçta bu yine şeydir. Yine bir günah, büyük günahtır hatta.
Bundan dolayı Müslümanlar öncelikle kendilerini bu akıntıya teslim etmemelidir. Bizi var kılan, bizi var eden sebeplerden sıyrılırsak biz de diğerleri gibi cisme dönüşürüz. Bir cisim gibi bir şeye dönüşürüz. Yeryüzüne etki edebilme, insanlığa etki edebilme şansımız yok olur. Bu minvalde sosyal medyada bizi yönlendirmeye çalışan, bizi yönetmeye çalışanlar çıkacaktır. Bu gayet normal bir durumdur. Hani buna hak vermiyorum ama normal karşılıyorum. Bizim kendi şeyimizin olması gerekir. Kendi yol haritamızın olması gerekir. O yol haritası nedir? Kardeşim, yaptığım şey İslam'a hizmet midir? Yaptığım şey insanlığa hizmet midir? Yaptığım şey ülkeme hizmet midir? Yaptığım şey bana hizmet midir? Bu sorulara evet cevabını veriyorsanız zaten yaptığınız şey doğrudur. Ama yaptığınız şey sana hizmet değil, sadece kışkırtıcılıksa, yaptığınız şey basit sloganlarla birilerini ötekileştirme ise bu İslam'a hizmet etmez. Müslüman bütünlük dilini kullanır ve mümkün mertebe birlik ruhunu dağıtmamaya çalışır. Biz son dönemlerde birlik ruhunu hedef alan İslamcı, ben Müslüman söylemler demiyorum, İslamcı söylemler görüyorum. Hayır, Müslümanlar birlik, ana temamız her zaman birlik içinde olmaktır, kardeşlik içinde olmaktır. Platformlar değişiyor. Her platformun kendine göre incelikleri var ama ben hani bireylerin özerk olması gerektiğini düşünüyorum. İyi bir üretim yapabilmenin yolu özerk olabilmek ve hür düşünebilmektir. Yani siz başkalarının yaptıklarını izleyebilmelisiniz. Yani bazen taklitçilik deniyor ama bugün de bilim dediğimiz şey, teknoloji daha doğrusu dediğimiz şey taklit üzerine kuruludur. Sizin de etkili bir sosyal medya, yani platforma göre değişir tabii. Etkili olabilmeniz için benzerleriniz neler üretiyor? Buna bakmanız gerekir. Bir yönlendirme yapılırken ya da bir toplumsal dönüşüm hedeflenirken o toplumun hangi araçlarla dönüşeceğinin de hesabı yapılmalıdır. Yani Peygamber Aleyhisselam toplumun aklına göre konuşmak diye bir tabiri vardır. Toplumun aklına göre, toplumun seviyesine göre konuşmak gerekir. Benim nacizane gördüğüm ağır sohbetler yerine, ağır içerikler yerine, mesaj bombardımanı yerine örtülü mesajların verilmesi gerekir. Yani göze sokarcasına mesaj vermek değil. Karakterimizin o yaptığımız uygulama, yaptığımız içerik her neyse karakterimizin Müslümanlığını hani böyle bağırırcasına anlatmasına gerek yoktur. Zaten bu toplum dindar bir toplumdur. Müslümanlığını küçük bir işte yerden bir çöp kaldırarak da gösterebilir. Yani öncelikle içeriklerimizi yaparken o Yeşilçam filmlerinin tersi bir tutumda bulunmamalıyız. Çünkü Yeşilçam filmlerinde de Adam laikliğini, sekülerliğini toplumun gözüne sokmaya çalışıyordu. Biz de Müslümanlığımızı toplumun gözüne sokmaya çalışmamalıyız. Örtülü mesajlarla bu işin götürülmesi gerekir. Samimi olmak gerekir. İşe emek vermek gerekir. Gerçekten emek vermek gerekir. Yani basit içeriklerle, son derece basit ama bu Müslümanlığın faydalı olduğunu anlatan içerikler. Yani bunu illa sözle anlatmak zorunda değil. Mesela yerde gördüğü bir çöpü kaldırması bence Müslümanlığın propagandasıdır. Müslümanlığın tebliğidir. Ya bir çocuğun başını okşaması Müslümanlığın tebliğidir. Ben basit içeriklerle şey yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sürecin yürütülmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada da çok eksideyiz. Türkiye'deki Müslümanlar aşırı profesyonel mesaj vermeye çalışıyorlar. Bunu yapmaya çalıştıklarında da maalesef şey tutmuyor. Yani toplum bunu istemiyor çünkü. Toplum genelde basit, kısa ve öz mesajlar istiyor. Bizim de mesajlarımızın illa mesaj vereceksek, ben yani biraz önce ifade ettim. Ben direkt böyle göze sokan mesajları doğru bulmuyorum. Alttan mesajlar vererek basit içerikler oluşturulursa daha sağlıklı olur gibime geliyor.